Ah! Merhaba sayın seyirciler. Bugün sizlerle pasta yapacağız. Önce malzemelerimizi sayacağız. Çikolatamız, muzumuz, kekimiz, sütümüz ve beyaz çikolatamız. İşi şu kekimizi ıslatarak başlayacağız. Şimdi sütümüzü de kekimizi ıslattık. Şimdi beyaz kremayı süreceğiz. Oluyor mu? Beyaz kremamizi koyduk. Yok, yok şimdi muzumuzu koyacağız. İsterseniz siz de başka meyve kullanabilirsiniz. Ha, muzumuzu koyduk. Şimdi kekimizin ikincisini koyacağız. Sonra sütle tekrar ıslatacağız üstüne.
Oturacak.
Beyaz kremi ama kekimizin ikincisini de sütle yaptık. Şimdi de tekrar beyaz kremadan sürüyoruz. Şimdi süslemesinde sıra. İsterseniz siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben pastamı bitirdim. De, de, süslemesini yaptım. Ben gülen yüz yapmak istedim. Siz de istediğiniz diş gibi süsleyebilirsiniz.
Herkese afiyet olsun. Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.